Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube tarihinde Clash, Clash Royale tarihinde ilk defa yapılmış bir şey yapacağız. Arkadaşlar bir çark hazırladım. Çark bizim desteğimizi belirleyecek. Şu anda toplamda dokuz ayrı destemiz var ve bu desteler arasında bir tanesini seçip dört maç oynayacağız. Daha doğrusu dört tane deste seçip dört maç oynayacağız. İyi, o zaman ilk çarkımızı çevirelim. Bu arada uygulamanın adını da vereceğim. Ee, Kader Çarkı. İstiyorsanız siz de yapabilirsiniz. Gizemli mod açık. Bu yüzden hangi desteğin geleceğini göremeyeceğiz. Anca açıldığı zaman. Evet, ne geliyor? Lan <laughs> hızlı geçiyormuş. Bir dakika. Şş. Ee, dur. Gizemli modu kapatınca ne olduğu gözüküyor normalde ama ben yapmayacağım öyle bir şey. Orada hızlıca tıklayınca normalde geçmesi gerekiyor. O ara sahneyi. Yine aynı şeyin üstüne geldi galiba. Bakalım. bir nokta dört. bir nokta dört iksir ortalama desteğiyle oynayacağız. Bu arada içinde neler var onları da göstereyim. bir nokta dördü de sileceğim buradan. bir nokta dört silindi. Evet, gördüğünüz gibi böyle desteler var. Neyse, biz bir nokta dört ile ilk şeyimize başlayalım. Evet, kayıtta mıyız? Kayıttayız. Bu en hızlı deste arkadaşlar. Normalde bu, bu desteği daha hızlı yapabiliyorsunuz. A- Ayna ekleyerek.
Let's steal the show.
Şöyle iskeletlerle ucuz ucuz savuralım.
The crown is calling me. Too slow. Nice to meet you.
Bombacı. Sadece ruhlarla atak yapabiliyorum. Çok kötü. Bu desteğiyle kazanabilmemin bir olasılığı yok. Çünkü çok uzun. Çok çok uzun diyorum. Çok kısa ömürlü bir deste. Anladım. Şöyle.
In and out, just like that.
Güzel. Şu an elimde tüm ruhlar var. Oyunda hayır. Kayıt durdu sandım. Çok büyük iksir kaybı. Bizim iksirimiz hiç azalmıyor fark ettiyseniz. Zaten maksimum iksir kartımız iki iksir. Şöyle. Şu an yardırıyorum. İksire abanıyorum. Evet, şu an iksir. Hayır. Vur abi. Çok kötü. Bak hızlı hızlı çeviriyoruz. Da. Da işte. Bir de şey yapıyor ya. Zaten maçları kazanmamızın pek bir önemi yok. Yani kupa kaybedeceğiz. E, tek eksiğimiz o. Kupa kaybedeceğiz. Yine yeni sezon geldi arkadaşlar. Neyse ben ikinci şarkı hazırlayayım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet. Ne gelecek? Çok merak ediyorum. Log, log wait. üç nokta dört iksir ortalama. Evet, kayıtta mıyız? Kayıttayız. Log wait'i sevemiyorum ya. Ben de ben, bana karşı geldiğinde iyi oynuyorlar. Ama ben oynayamıyorum. Herhalde alan vuran kartları sevdiğim için olabilir. Mesela ben burada roket atarım. Eğer bir şey atarsa roket pozisyonu kaçırmam yani. Hatta şöyle bir felaket kulesi. Bir şeye basmazsa basarım roketi. Ya da prenses yaparım.
Haha. Phew. Gotcha.
Bir şey yapması gerek. A F K olma olasılığı kaç?
A F K adama denk geldik. Böyle şey olmaz.
Bullseye.
Hadi be.
Yay.
Yani logbait oynadık ama logbait oynadık ama logbait oynamadık. A F K adam geldi. Yani bana gelir. Böyle şanssızlıklar bana gelir. Video dışı gelse bayağı sevinirdim bu arada da. Video içinde gelmesi kötü. Ve direkt maça attı, fark ettin mi? Ben bir şeye tıklamadım. Ben bir şeye tıklamadım hocam. Şu anda düzgün bir adam mı? Şu iki tarafa bölelim. Nasıl lan? Lan? Hayır. Nasıl? Az önce ne oldu söyleyeyim mi? Kart atacağım. Video çekme programı ka- yani kartı atacağım bölgenin üstünde durdu. Abi boş yere orada kule verdik ya. Bir de roketi yanlış attık. Daha doğrusu roketi yanlış atmadık. Buz golemini atmayacaktık orada. İksir şeyine girdik ya boş yere. O zaman arka arkadan buz golemiyle başlayalım. Arkasına şimdi şuraya şöyle.
Let's go.
Hadi. Yetiş. Yetişmedi. Çekemedik. Hayır. Çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı ya. Neyse. Diğer bir desteğe geçelim. İkidir kaybediyorum ama abi bu maçta büyük şike oldu ya. Büyük şike. Ya şanssızlık diyelim. Orada kart atabilseydim belki daha hızlı tepki verebilirdim. Bak şu an kutuyu açıyorum. Önceki maçın kutusunu açıyorum. Top geldi. Şaka gibi. Şaka gibi de. Video çekme programı nerede lan? Severim bak. Vallahi da severim, billahi da severim. Program nerede lan? Gözükmüyor. Bakayım burada gözükür. Hah, gözüktü. Şu kutuyu da açalım. üç yıldız. Severim altın. Evet, çok az deste kaldı. yedi tane deste var şu anda burada. Evet, yedi tane desteden ilk defa oynayacağım bir tane deste var. Hatta iki tane deste var. Onlardan biri gelir mi? Geldi. Dev Prens üç nokta altı. Bu iki, iki çift prens değil bu arada, onu da söyleyeyim. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Onu görmezden geri... Yok abi. Devi, devi bekleteceğim. Alev topuna ölür mü ya? Güzel attık alev topunu. Orada güzel orada oldu. Orada koşuyorum.
Büyücü atacağım.
Showtime!
Bu deste evrimli büyücü varken daha iyi. Vur abi. Büyücü bir tane vurur mu? Helal büyücü. Güzel hasar vurduk bu arada. Şimdi bu deste güzel. Normal devi önüne atmanız gerekiyor. Alev topu pozisyonu. Ama şaşırdım. Alev topu da ölmüyormuş demek ki. Aslında şaşırmamam gerekiyor. Çok kötü. Tamam. Şu anda ilk defa devi kullandım ve devi çok kötü bir yerden kullandım. Mega Minyon. Şöyle bir büyücü daha. Oho. Hiç hiç. Dev. Ölmeyelim. Öldük. Ama bu desteğiyle güzel oynadım. Fark ettiniz mi?
Ya Mega Minyon yerine başka bir şey olsa. Bu arada bu desteğin hikayesini anlatayım. Ee, benim ilk defa Clash Royale'de ananı telefon düşürdüm. Ee, ilk defa Clash Royale'de tanıştığım zamanlar bana arkadaşlarım sürekli bu desteği öneriyordu. Tabi o zamanlar evrim yoktu. Ve evrimler aslında yeni yeni gelmeye başlıyordu benim geldiğim zamanlarda. İşte arkadaşlarım bu desteği önermişti. Çok güzel, çok iyi diye. Ama ben de o zamanlar tomruk yoktu. Hiç oynayamazdım. Tabi artık tüm karakterler açık. Yani birkaç tane, üç tane karakter yok. Onun dışındaki tüm karakterler açık. Ve ben yine şu lanet olası video programı bulmak için ikide bir. Evet, şöyle döndürmek diyelim. Kayıtta mıyız? Evet. Çevirelim. Aa, şeyi çıkarmayı unuttum. Dev Prens çıkarmayı unuttum. Ama çıkartmadığımda iyi oldu mu? İkisi birlikte şimdi çıkaracağım. Bakalım. Viper üç nokta dört. Gelmişken şurada iki dakika şunu düzenle diyelim. Ee, Viper sil. Klasik Dev Prens sil. Çok az destek aldı. Hadi geçelim. Evet. Normalde telefonumun telefon benim değil, kayıt yaptım. Telefonla benim kendi telefonum farklı. Şu an annemin telefonumu kullanıyorum. İlk hesap burada bağlı. İşte Viper destesini hemen şuradan. Neredeydi bu? Şimdi evrimli Valkür. Desteği oynamayı severim ben. Ana kuleyi <laughs> öldü. Ha. Oğlum sen ne yapıyorsun? Adam toksik deste oynuyor.
Ya hayır. Adam çok şerefsiz bir deste oynuyor. Çünkü sürekli şu ara kulesini açmak istemiyorum. Hortum basmayacağım bu yüzden. Kaç tane basacağım lan? Asıl iksir toplayıcısına benim ihtiyacım var. Şöyle tomruku bekletiyorum. Şöyle attım tomruğu. Lan oğlum vuramadık. Ne biliyor? Biliyordum. Biliyordum muhafızlar saklıyormuş. Şerefsize bak, muhafızlar saklıyormuş. Ben de diyorum bu çocuk niye iksir toplayıcı diziyor. Attığı şeyler ruhlar, iskelet. Başka da bir şey yok. Zaten sürekli aynı şeyi attı. Ayna attı bir de. Sürekli aynaladı. Sürekli elektro ruhları. Ruhları aynaladı. İskeletleri aynaladı. Bir iksir toplayıcı attı. Abi şu adamın destesine bakmak istiyorum. Şaka bir yana bu adamın destesine bakacağım. <coughs> Şöyle bakalım. Abi böyle deste olmaz. Bak. Neler var görüyorsunuz. Ayna var. Toplayıcı var. Muhafızlar var. Tomruk var. En ucuz desteyle ayna döngüsü mü yap şey, muhafız döngüsü mü yapmaya çalışıyorsun? Eğer böyle yapmaya çalışıyorsan böyle oynanmaz bu oyun. Ruhları direkt köprüden atarsın. Şey hariç. Yani saçma bir desteydi. Ve bugün kaç maç attık biz? Şuradan bakayım. bir, iki, üç. Hadi şunu saymıyorum. dört maç atmış olduk. Ama bu da benden bonus olsun hadi. Hadi yine iyisiniz, benden bonus.
Bir dakika. Aa, bu sefer de oraya tıklayamıyorum. Tıklar mıyım? Tıklayamadım. Tıklayamadım. Başka bir yere tıkladım. <laughs> Abi oraya ben nasıl tıklayacağım? Tıklayacağım. Heh, tıkladım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Let's go. İnşallah mezarlık gelmez. Çünkü mezarlıkla ilgili çok güzel bir video fikrim var. Doğal saat ve inşallah gelmemiştir. Hadi bakayım. İyi. Ana deste üç nokta beş. Ta ana destemizle de bir, bir el oynarız. Evet. Şu anda oyuna bağlanıyor. Let's go. Kendi orijinal destemizle oynayacağız. Bu daha iyi çünkü kendi desteni biliyorsun ama diğer destelerle oynamak için alıştırma yapman gerekiyor. Sayfayı bir geriye al ve kendi destem. Sadece iki maç kazanabilmişim. Şaka gibi. Galiba Logbait'te kazandık bir kez. Bir kez de şeyde kazandık. Neydi o? Viper'la kazandık. Abi size de şu silahşörün kahraman halinin şeyi değişti gibi gelmiyor mu ya? Tipini değiştirmişler sanki. Gerçi silahşörü sürekli değiştiriyorlar. Silahşörle başlayalım. üç kat döngüsü. Bu arada hastayım. Şey. Artı ya da Valkyrie. O E için. Ucuza savunalım orayı.
Beleş iksir. Biraz yaptı. O birinciyi görmezden gelmek istiyorum. Gelemiyormuşuz. Bir dakika oğlum, sen nereden? Hem orada. Şöyle. Güzel. Fişekçi. Valkür. Şu an adam bize oyunu verdi. Direkt özellik basacağım. O kadar çok iksirimiz var. Çok iyi oyundu. Çok iyi oyundu. Ana destemle kazanacağımı biliyordum. Bu da benden olsun. Bir sonraki bu bölümün devamı için beş like'a ve doksan abone olursam bu arada çok güzel bir içerik var aklımda. Abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.